Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'tan üzücü haber. M S hastalığıyla mücadele ediyordu. Kadınlardan korkuyorum itirafı. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç konuk olduğu T V programında hastalığı ve özel hayatıyla ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Kullandığı ilaçların yan etkileri nedeniyle uyku düzeninin bozulduğunu söyleyen Serdar Ortaç, evlilikle ilgili sözleri dikkat çekti. iki bin on dört yılından bu yana M S multiskleroz hastalığıyla mücadele eden ünlü sanatçı Serdar Ortaç, Esra Ezmeci'nin programına konuk oldu. Serdar Ortaç programda özel hayatta sağlık durumu ile ilgili durumu ve Mehmet Ali Erbil'in nikah şahitliğini neden kaçırdığına kadar pek çok konuya açıklık getirdi. Serdar Ortaç'ın yakın arkadaşı olan Mehmet Ali Erbil'in Ağustos ayında kılınan nikahında şahit olması istenmiş ancak Serdar Ortaç'ın düğündeki davetler arasında yer almaması kafaları karıştırmıştı. Serdar Ortaç daha sonra yaptığı açıklamada uyuyakaldığı için nikahı kaçırdığını itiraf ederek şunları söyledi. Gerçekten uyuyakaldım. Kullandığım ağır ilaçlar nedeniyle maalesef uyku düzenim bozuk. Hastalığım yüzünden senede en az iki kez fiziksel olarak düşüş yaşıyorum. Bu süreçleri yönetmek kolay olmuyor. iki bin on dört yılında Kole Long ile evlenen ancak iki bin on dokuz yılında bu evliliği sonlandırdıktan sonra büyük bir nafaka krizi yaşayan Serdar Ortaç, Esra Ezmeci'nin yeniden evlenmeyi düşünüyor musunuz sorusuna da yanıt verdi. Evlilik kapılarını kapattığını ifade eden Serdar Ortaç konuşmasına şu sözlerle devam etti. Evlenmeyi düşünmüyorum. Kadınları anlamak çok zor. Aynaya bakıp diyorum ki ben bu kıza ne yapmış olabilirim? Kadınlara ne yapsak küsüyorlar. Kadınlardan korkuyorum. Ama bir gün belli ki bir uygulamadan biriyle tanışabilirim dedi. Geçirdiği M S hastalığına rağmen müzik kariyerine tüm hızıyla devam eden Serdar Ortaç bu açıklamalar kısa sürede çok konuşuldu. Ünlü sanatçı Serdar Ortaç geçtiğimiz günlerde sahne aldığı sırada ayağı takılmış ve yere düşmüştü ve sahnede titreyerek şarkı söylemişti. O anlar ise sevenlerini derinden üzmüştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.